Gel, seni bildiklerinin yanına götüreyim.
Bu yemeklerinle ölümüm senden sorulacak.
Atın ölümünü bildin ya Rasim Bey.
Ah, bilinmez mi? Benimki de o hesap.
Fatma!
Nasılsın Fatma bacı?
İyi, iyiyim, Allah'ıma şükür.
İyi değil, hasta.
Yok bir şeyim yok, yakıştırıyorlar.
Ben sizi baş başa bırakayım, misafirler bekler.
Seni çok aradık.
Ben de sizi. Kabahat hep bunda.
Hı? Ben de mi?
Evet, sende. Sen Neşe Hanım'ı teşvik etmeseydin hep beraber olacaktık.
Aydın amca!
Ayşegül! Dur bakayım, dur dur.
Dur, sonra baş başa kalınca konuşacağız. Şimdi merasim başlıyor. Aa, Iraz, bir yere ayrılma.
Çok değerli sanatçımız Neşe Hanım'a beşinci altın plak armağanını vermekle şeref duyarım.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Biraz... Dur hele, bak ne diyeceğim.
Bekleye bekleye ağaç olduk.
Aman misafirler yok bilmem neler. Kaçıncıya kadar canım çıktı. Bu gece kulüpte miyiz?
Kulüp mülüp yok. Uslu uslu evine bırakırım seni.
İyi, bıktın. Ne uzatıp duruyorsun öyleyse? Neyi ispatlamak istiyorsun yani? Beni sevdiğini mi? Böylesine karnım tok.
Ne yapalım yani? Derini mi yüzeyim?
Yo, kulübe götür.
Seni daha esaslı bir yere götüreceğim. Orada niye kulübe gitmediğimi anlarsın.
Anne, işte evleneceğim kız. Kusura bakma, damdan düşer gibi oldu. Ama sevdiğime başka türlü inandıramazdım. Adı Suzan, yaş on dokuz, kumral, ela gözlü, boy bir yetmiş, tahsili orta. Ev işi, dikiş, nakış bilmez, piyano çalmaz. Buna karşılık beni deli gibi seviyor. Soylu, zengin bir ailenin kızıdır. Bir diyeceğiniz var mı?
Muhterem dinleyiciler, saat on dokuz yirmi iki. İstanbul için iftar vakti.
Şimdi ne yapıyorsun?
Çalıştığım şirkete müdür oldum. Ama senin eriştiğin başarıya erişemedim tabii.
Bu hayat, şöhret, güzel şey evet ama değer miydi diye düşünüyorum. Kızımdan, bütün sevdiklerimden uzak kaldım.
Bunların arasında kendimi sayabilir miyim?
<laughs> Yakında her şeyi bırakıp kendimi kızıma, sevgime layık olanların hepsine vereceğim.
Nihayet yıllar sonra baş başa kalabildiniz.
Iraz!
Aydın amca da olgunlaştığı nispette güzelleşmiş.
Ne demek istiyorsun?
Karşımdakine sizin gözlerinizle bakmaya çalışıyorum.
Çok değişmiş.
Bilmiyorum, isyan içinde bir kız. Doğrusu insana ürküntü veriyor.
Irazım, yavrum, nedir alıp veremediğin? Derdini demeyen de...
Benim derdim yok. Sen kendine bak. Nedir eve topladın o kopuk takımı?
Tövbe de kızım, onlar komşumuz. İftara çağırmak sevaptır kızım.
Sen Ayasofya'da dilenip Sultanahmet'te sadaka veriyorsun.
O da ne demek? Kimden neyi dilendim kızım?
Aklın o kadar erer. Etrafımızda o kadar insan varken komşu diye kapıcı, hizmetçi takımını mı buldun?
Yanılmaktasın ki çok. Onlar iyi insanlar. Senin yolun yol değil. Sabah sürçen geceye dek sürçer denilmiştir yavrum. Ayağını sakın.
Ben nereye bastığımı bilirim, kes! Yeter dırdır ettiğin!
Nedir yapmak istediğin? Neyi ispatlamak istiyorsun?
Çok açık değil mi? Benim de herkes gibi keyfimce yaşamak hakkım. Anam gibi köle olmadığımı, olmak istemediğimi açıklıyorum.
Çok yanılıyorsun Iraz.
Suzan!
Öyle olsun, Suzan Hanım. Yanılmaktasın ki çok. Anan hepimizden sağlam, ayakları yere basan bir insan. Köle olan biz, sen, Neşe Hanım mesela. Başarısına karşılık kızının ve daha bir takım insanların sevgisinden mahrum kaldı.
Senden mesela.
Yok Suzan Hanım! Varmak istediğin yeri biliyorum ama yolun yol değil.
Anam olmasa ben her türlü engeli aşarım.
Sizinkilerle ne zaman tanışacağız?
Seyahatten dönmediler daha.
Ne zaman dönecekler?
Ne soruyorsun? Senin olmam yetmiyor mu?
Annen hasta Iraz. Geçen gün çok üzmüşsün onu. Nedir kadından istediğin, bir eksiğin mi var?
Eksiğim var evet.
Söyle. Söyle, çaresi ne?
Çaresi yok onun. Hele senin bileceğin hiç değil.
Iraz! Niye öyle düşman gibi bakıyorsun? Biz seninle kardeş gibi büyüdük. Teyze!
Iraz'ım, senin bana değil, kendine ettiğini görmez miyim? Yüreğini apaçık okumaz mıyım? Senin kimselere düşmanlığın yok yavrum kendinden gayrı. Bana vurup vurup kendi canını yaktığını görmez miyim? Ananı sevdiğini bilmez miyim? Iraz'ım, kınalı kuzu, karı gözlü.
Şimdi de nöbet mi tutuyorsun? Ne sustun?
Ne diyeyim kızım?
Bir diyeceğim var elbet, böyle yolumu gözlediğine göre. Yok mu?
Sen derdim yok dedikçe ben ne diyeyim?
Derdim mi olsun?
Olmasın aşağı! Olmasın ya! Ana gözü kör de olsa görür denilmiştir kızım. Kendini kurban etmeli değil yavrum. Kuzu kurban olmaz.
Niye kurban oluyormuşsun?
Kuruntuna yavrum! Ben nasıl bir ana olmalıyım ki görmeyeyim?
Nasıl bir ana olmalıymışım bilemedin mi? Sevmek, okşamak yeter mi sandın? Anasına bak, kızına bak, beğendin mi? İkimizden biri yerinde değil.
Ben neysem oyum kızım, neye değişmeliymişim Allah'ıma şükür!
Beni niye olduğum gibi bırakmadın öyleyse?
Çok şükür anneme.